Fikret öz kardeşi ne?
He he, öz kardeş.
Şimdi Maviş teyze, senin baban adı neydi babanın adı?
Ali, Mükremin'in Ali.
Baban Mükremin'in Ali.
He, Mükremin'in Mavuş.
Annen adı? Maviş. Kaç kardeşin var? Öz kardeşlerin kaç tanesi?
Öz kardeşimden iki kardeş bir benim.
İsimleri ne?
Mehmet Ali Hükret.
Hükret mi?
He, Hükret.
Hükret diye isim mi olur ya?
He, küçük Hükret.
Fikret.
He, Hükret.
Nerede yaşıyor bunlar?
Kayseri'de.
Kayseri'deler. He.
Bak saniye.
Bir de sensin.
Bak bir saniye bacım vardı, Hürmet bacım vardı, ondan bir daha vardı. Hanım bacımın anası, Hatice bacım vardı, öldü hanımın anası. Ondan yine Hatice bacım vardı, o da öldü.
Kaç kardeş oluyorsunuz siz?
Şimdi altı tane bacıydık, üç kardeşidik.
Babanız bir,
He, babamız bir, analarımız ayrı.
He, analarınız ayrı.
Onun anasının adı Kadın'ıdı, benim anamın adı Mavuş'udu.
Kadın nereliydi?
O da Çalapir. Emmi kızıydı diyorum, duymuyor.
He.
Anamın emmi kızlarıydı. İkisi de Çalapirliydi.
Kadın mı büyük, senin anan mı büyük?
Aa, kadın anam büyük.
Kadın anan büyük.
He. O beni eşeğinin boğazına hürmete gidiyorduk.
He.
Bir düştük eşekten. Çok severdi kadın anam. Benim kardeşimi de beni de deli olurdu. Çok severdi.
Sen ya kaç yaşındasın?
İyi?
Kaç yaşındasın?
Ben ne bileyim ben.
Yaşını bilmiyor musun?
Bilmem. Kütük de neyse o.
Küçük de o da.
Kadın ananı nedir yaşını bilmiyorsun sen de.
Var mı 85 var mı?
Varsa.
85 yok.
85 var mıdır? Yok.
Ya Murat abi ya.
Yaşıtların kim senin?
75 yaşındayım ben yani.
Şey var ya yaşıtlarım. Burada şiir kızı vardı ya. Şurada evleri vardı Ali Kağan'ın.
Gel hoca ya.
Ali Kağan'ın?
Çok kaynama değil sen.
Hoca gittiğin yerden gelmiyor ki.
Ali şurada Mustafa Bey'in kızı vardı. Şeyin.
Bizim ame şey Hakk'ın hacının hanım avradı.
Ha, onların yaşı.
He, Fadime bacı.
He, he, Fadime.
Fadime bacı senin yaşıtın.
Geldim hoca efendi.
Yapamadı. İyi.
Telefonu yaptım da.
Ne bileyim unuttum hepsini.
Ya her açılışta
Hepsini
Gerçi Fadime bacı o yaşta var ya. Sen onunla yaşıt mısın ya?
Fadime.
Hakk'ın hacının hanımını demiyor musun sen?
He, o benden büyüktü.
Sen yaşıtlarını söyle diyorum ben sana.
Benim yaşıtlarım kimse. Müşerref vardı. Bilir mi Müşerref?
Barış yapar onu ya.
Duyarım da. Kimin kızı?
Müşerref. Tam bizim şeyin lan.
Her açılıp kapanınca şifre istiyor ya. Onu kaldır.
Aynının kızıydı. Aynı vardı ya.
Aynıyı bilirim.
Ha, anın kızıydı. Aynı emmimin kızıydı ya.
Emin kızı mı aynı? He, hele o bizim de akrabamızdı ya.
He.
Şurada otururdu.
Şurada otururdu he. O aynının kızıydı. İşte yaşıtlarım var ya unuttum.
Annenin kocasının adı neydi?
Ayar yapılmamış.
Ahmet miydi?
Aynının mı?
He.
Deli Ahmet diller.
Haccan'ın Ahmet dillerdi.
Canım Ahmet diller.
Onun iki tane oğlu vardı.
He he. İki oğlu, He he.
Orada mı Ahmet'ti neydi ya?
İki oğlu bir kızı vardı işte.
O da sizin akrabanız.
Değil mi abi?
Bizim akrabamız.
He. Hele annem gider gelirdi. Ben onun ihtiyarlarını bilirim yani.
Ha, şondan sorsana akrabaları. Ben bir unuttum şondan sonra.
Kimden? O da anlatmıyor ki ya.
Anlat lan
Abi sen daha iyi biliyor musun? Anlat ya.
Ne ya?
Bacılarım Hürmet vardı.
Akrabalarını, bacılarını bir anlat bak.
ismini getiremiyorum ya.
Saniye vardı, Hürmet vardı.
Saniye yaprağı bilirim.
Hatice vardı.
Bir de Boğazan'daki
Hürmet diyorlar.
Hürmet ablayı.
Hatice bacım da vardı ya Dada.
Var da hiç görmedim.
Dadalı Hacı vardı ya.
Dada'daydı Hatice bacım. Onun uşakları var şimdi hepsi de.
Hangi şey, bacıların öldü mü?
He, hiç kalmadı.
Saniye hepsi öldü.
Hepsi öldü, hiç kalmadı.
Allah rahmet etsin. Mekanları cennet olsun.
Amin. Hep öldüler. Şimdi bir Mehmet Ali var, Hükret var, ben varım.
He, siz hayattasınız. Allah uzun ömürler versin.
Amin.
Hepinizi sever sayarım. Ellerinizden öperim.
Hükret soğuk da. Mehmet